Merhaba arkadaşlar, Gölge Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben de Okan.
Bugün sizlere Bus Simulator iki bin on beşin multiplayer nasıl oynanır hakkında birazcık bilgi vereceğiz. Ee, Doğukan, ilk, ilk başta sen anlatacakların var herhalde. Onları bir göster istiyorsan arkadaşlara.
İlk göstereyim mi? Multi... Tıkla sen istersen, sonra gösteririz orayı.
Peki sonra gösterelim. Şimdi multiplayer kısmına giriyorsunuz. Zaten çok basit buraları. Ee, otobüs seçiyorsunuz. Otobüs seçtikten sonra şu an biz oyuna yeni başladığımız için ilk otobüs açık. Daha sonra Join Random ve, e, Invite Players kısmı var. Join Random'da istediğiniz rastgele bir map'e atıyor kendinizi ama Invite Players derseniz arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz sadece. Şimdi Doğukan, istersen sen gönder istek bana.
Şimdi arkadaşlar e, buradan başlayayım ben anlatmaya. Invite players dedik arkadaşlar. E, Los Angeles'ı seçmek istiyorum. Şimdi e, buraya geldiğinizde, evet, şu an son oynadığım kişi Melih Avşar.
Ama sen yine de gösterebiliyorsan.
Gösteremiyorum, şu an gelmedi. E, istersen sen tıkla, or- oradan ben devam ettireyim.
Ee, şuradan eğer gözüküyor mu gözükmüyor mu? Peki nereden şimdi ben mi göndereyim sana? Bir dakika. Yanlış.
Sen
Rastgele gördüğünüz gibi rastgele odaya attı beni. Başkaları da katılıyor bu şekilde. Ben invite players desem
Los Angeles'ta ben gönderirdim ama e, yok, o yüzden demeyecektim.
sen geri çıkman gerekiyor galiba.
Aşağıya iz- şey var ya, kişi seç.
Şu, şurada zaten kişi seç bende de çıkmadı.
Hayır, seçme de. Sende de mi çıkmadı?
Ama şurada bir at veya işte çevrenizden bir oyuncu seçin diye bir seçenek çıktı.
Nerede?
Sen burada geri çık. Çünkü bu açılış ekranında beklemen gerekiyor. Ee, ben şimdi senin hesabın ismini yazayım.
Ben de e, arkadaşlara onun nereden gör, bakacaklarını göstereyim.
Evet, bu ismi nereden öğreneceksiniz? Hemen Doğukan şimdi onu göstersin.
E, arkadaşlar
Play Oyunlar diye bir, e, uygulama gerekiyor size.
şöyle tekrar basayım. Şu arkadaşlar play oyunlar. Gelmedi, neyse. Şuna tıklayalım arkadaşlar. Play oyunlarda e, direkt zaten hesabınız açılıyor.
Resminize tıklayınca isim gözüküyor.
Şu resminizi tıkladığınız zaman e, evet, gölge oyuncular arkadaşlar. Bu benim ismim.
Şimdi oyuna gir istiyorsan.
Gördüğünüz gibi oyunlar burada gösteriyor. Şimdi sen attın mı?
Arama dedim. E, oyuncu bulunamadı dedi. Yeni arama desem.
Bir aşağı gel. Bu işte.
Aşağıda zaten son oynananlar olarak gözüküyor.
Tamam sen onu onu seç.
Her neyse zaten bu şekilde buluyorsunuz. Ee, eğer hiç kayıtlı değilse arkadaşınız çıkıyor.
Kişi kişi buldan gör, bakıp yazabiliyorsunuz.
Ama evet. Şu an davet edildi diyor. Sana davet gelmesi gerekiyor. Sen niye burada bekliyorsun?
Evet.
Burada beklemeyeceksin. Bu şekilde bekleyeceksin.
Tekrar yollasana. Yanlış yerde bekliyorum.
Evet, burada bekliyorsunuz arkadaşlar, yoksa hayatta gelmez. Şu an davet edildi. Melih'te yükleniyor davet.
Şu şeye baksak açılıyor mu? Aynen, sen, sen de davetiyelere bakman gerekiyormuş.
He, Melih'te çünkü direkt davet geldi.
Evet, ben de direkt ekrana davet geldi ama Show Inbox kutusuna tıklamanız gerekiyor.
Show in, aynen show inbox.
Oradan davetler gözüküyor.
Bazı kişilerde gelmiyor biliyormuş. Direkt oradan bakabiliyorsun.
Evet.
Melih'te direkt gelmişti. O yüzden bekledik.
Aynen, ben de direkt ekrana geldi hiç tıklamadan. Her neyse.
Şimdi Melih ne yapacağız?
Şimdi videomuzu burada bence sonlandıralım. Ee, devamını bir kez tur atarız, oynarız. Bir de öyle ayrı video yaparız.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bir siz bizi görün.
O zaman böyle.
Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Şurada Doğukan bekliyor. Ben hemen Doğukan'ın yanına gideceğim. İstersen birazcık hareket et.
Tamam.
Şu kapının oraya gidelim. Tam kapının orada dur. Çarptım.
<laughs> İç görüntüyü göstersene oyundaki.
Birazcık geri gel. Birazcık geri gel. Hatta bayağı geri gel. İç görüntüsü yani bayağı iyi. Gerçek normal otobüslere benzetmişler yine.
Şöyle şey görüntüsü var. Ona bak.
Ee, evet, yolcu görüntüsü var.
Yolcu görüntüsü var.
Onu da gösterelim. Şöyle arkadan bakma şeklinde var. Ee, yine farları açıp kapatabiliyorsunuz. Dörtlüleri yakabiliyorsunuz. Silecekler vesaire. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, multiplayer bağlandık. Şöyle de bir ekran görüntüsü alırsak, tabi alabilirsek. Birazcık daha geri gel. Bunda foto mod var mı? Yok. Evet, menüye gittim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.